Merhaba arkadaşlar, ben Güney. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Biraz da kupa kasacağım arkadaşlar. İlk önce 15 tane savaş kutumuz var, onları açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı karakter, her zamanki gibi. Hatta birisinde arkadaşlar. Oo! Oha! Oha! Frank çıktı. Oha! Oha! Bu kadar da çabuk beklemiyordum arkadaşlar. Daha 5. kutudan Frank çıktı. Oha! Arkadaşlar aksesuar veya yıldız gücü çıkma şansı yok. Yani eğer bir şey yazarsa %100 o şeydir arkadaşlar. Yani karakterdir. %100 karakter çıkacak yani. Aksesuar falan yok. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Hadi. Bir şey çıkabilir. Ah. Büyük kutulardan bir şeyler bekliyorum. Yani beklemiyorum. Denilmez. Hadi. 48 yazdı. Çıkabilir. Yok, çıkmadı. Ama elmas çıkıyor. 30 elmasım vardı yine. Şimdi büyük kutu açıyorum. Açtım. 42 yazdı. Karakter çıkabilir. Oha ya, nasıl ya? Oğlum ya. Bakalım Frank'le maça gidelim ödül avında. Frank'im var artık. Ve arkadaşlar 27 kupa olduk. Arkadaşlar yakında Aruzabi'ye katılacağım. Yani katılmaya çalışacağım. Kendimi göstererek nasıl katılacağımı biliyorum. Arkadaşlar turnuvalara falan giriyorsunuz. Öyle de Aruzami'ye girebiliyorsunuz. Aha. Ama Frank uzun vurmuyormuş yani. Beklediğimden uzun vurmuyormuş. Hadi be, tam ultimi kullanırken. 11'e 7. Öyle öyle. Şimdi arkadaşlar ben sessize alıyorum ve siz izleyin. Araya şarkı koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra da kasacağım öyle ve sesimi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izlediğiniz kupa kastım Frank'le. Frank'i biraz kupa kastım. Ve arkadaşlar bugün de Frank'i çıkartmış olduk. Çok iyiyiz. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Cookie diye ben kurmadım arkadaşlar. Başkan İNT Mert. Arkadaşlar Cookie güzel bir klan. Ben de klanda 26.yım. Güzel yani. İlk 30'da varım en azından.
Arkadaşlar gereken kupa 5000. Ama burada önceden girmişler var. O yüzden az kupa olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha fazla Brawl Stars kutu açılımı videosu istiyorsanız aşağıdan tamı tamına 5 like atın. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 30 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. Bir de jimnastik challenge atmıştık. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.